Merhabalar herkese. Bugün sizleri şoka uğratacak bir olayı ve bir konumu paylaşmak istiyorum. bin dokuz yüz doksan iki yılına gidiyoruz. Tilburg Rapid turnuvasındayız. Beyaz taşlarda efsane büyük usta, eski dünya şampiyonu Anatoly Karpov var. Siyah taşlarda ise yine dönemin kuvvetli büyük ustalarından Alexander Chernin oynuyor. Ve tahtaya baktığımız zaman beyazlar zor bir kale oyun sonunda piyonunu vezire çıkmayı başarmış. Artık çok kolay bir oyun olacak. Hatta bilgisayar diyor ki beyazlar altı hamle içerisinde mat edecek. Fakat iki oyuncunun da zamanı çok az ve burada siyahların hamlesi şah D altı olmuş. İşte olayın patlak verdiği yer burası. Siyahlar şah çekiyor ve Anatoly Karpov zaman kısıtının da sebebiyle burada vezir E altı oynamaya çalışıyor ama bu hatalı bir hamle, illegal bir hamle. Bu yüzden hamlesini geri alıp başka bir hamle yapması lazım ama vezire dokundu. Yani tuşe sebebiyle veziri oynamak zorunda. İşte burada Anatoly Karpov vezir E yedi oynuyor ve kale çarpı E yediden sonra şah F altıya gitmiş. Kale E altıdan sonra ise şah F beşe gitmiyor. Eğer şah F beşe gitseydi çünkü kale E beşten sonra kaçtığı yerde kaleler değişilecek ve piyonun vezire güle oynaya çıktığını görecektik. Hemen geri aldığımızda işte burada Anatoly Karpov şah F beş oynamamış, şah F yedi oynamış ama burada elli altıncı hamlede kale E beş oynuyor siyahlar. Chernin ve Anatoly Karpov burada oyunu terk ediyor. Çünkü sebebi kaleler değişilseydi eğer bu iki piyon yine güle oynaya vezire çıkacaktı. Kaleler değişilmese dahi burada E dört piyonu düşecek ve gülmese de sırıtarak bu piyonlar vezire çıkacaktı diyebiliriz. Bu yüzden Anatoly Karpov kale E beş hamlesini tahtada görünce oyunu terk ediyor ve aslında şok bir yenilgi alıyor. Kazandığı bir oyunu, kazandığı bir kale oyun sonunu rakibe hediye etmiş oluyor ama bu sadece ilk şokunuz. Şimdi ikinci şoka geçelim. Gelin tahtada şah D altı konumuna geri dönelim. Veziri oynamak zorundayız ve vezir E yedi oynayınca da kaybettik. Burada bir seçeneği daha vardı Anatoly Karpov'un ve o seçeneği Anatoly Karpov kaçırıyor. Daha da saçma gözüken vezir D yedi hamlesini oynayabiliyordu Karpov ve şah çekişi yine de engelliyordu. İşte şimdi kale çarpı D yedi veya şah çarpı D yedi hamlesine şah G altıya gidecektik ve artık siyah piyonların ikisi de baskı altında kalacak. Siyah taşların bu piyonları savunması mümkün değil. Oyun bir anda berabereye dönecekti. Yani Karpov kaybetmek zorunda değildi. Bedava vezir vermesine rağmen beraberliği kurtarabilirdi. Hızlıca bir varyant oynatalım. Kale, kale E yedi ile beraber E dörde bakıyoruz. Şah çarpı H beş ve kale çarpı E dört, kale çarpı G dört. Kalelerde kırışılınca tabii ki daha uzun sürebilirdi oyun ama hızlı bir beraberlik yapmak istersek bu beraberliği yapabilirdik. Tahtada böyle bir oyun sonuna gidebilirdi Karpov. Fakat o anın da şokuyla birlikte, zamanın azlığının şokuyla birlikte burada elli altıncı hamlede kale E beşten sonra Karpov şok bir oyun kaybediyor. Dünya şampiyonu vezir önde olduğu oyunu bir anda kaybediyor. Ben bugün sizlerle bu oyunu paylaşmak istedim. Umuyorum sizler de benim kadar şaşırmış ve beğenmişsinizdir bu konumu diyeyim ve E, tabii ki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda muhakkak görüşelim. Şimdilik hoşça kalın.